Herkese merhaba arkadaşlar. Boralo serisini izliyoruz. Bu arada ben izledim zaten. Biliyorum yani. Önceki bölümde ben gelmiştim. Gelecekte yani. Geçmişteydim ben ilk. Sonra gelecekte oldum. O dediği kişi kim acaba? Aha. Soru işareti. Anlaştığımız gibi. Sen bana Boralo'yu getireceksin. Ben sana denekleri ve çarpı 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 diyarını vereceğim. Tavşanlar diyarı. Tavşanlar diyarı. Tavşan diyarı. Ne? Bu arada adım üç yüz doksan bir. Player işte arkadaş. Player. Player. Seri nerelere gidiyor? Seri nerelere gidiyor? Prim kasmak için değil, ben varım diye. Hem gizemli de arkadaşım yani. Buna abone kazandırmak için izliyorum.